Evet, her seçimde.
Abi bak ben atım yarın.
Kim var orada bakalım.
Gittim ve askere.
Kim o? Bu yanındakiler kim?
Abisiyle babası.
Abinle babam mı?
Bu da ben.
O da sen.
Cezaevine gittiler.
Tamam. Ne oldu cezaevine neden gittiler?
Abisi yatıyor içeride.
Abisi mi yatıyor? Tamam. Geçmiş olsun.
Ben gidecektim buraya.
Geçmiş olsun.
Vallahi
Selam. Merhaba.
Çek abi, çek çek bir kere bir kere.
Çektim, çekiyorum işte, çekiyorum. Çekiliyor, çekiliyor. Fotoğraf değil bu. Video çekiliyor zaten.
One, two, three,
Tamam, tamam, tamam.
abi. Biz Romanız, Roman.
Tamam.
Biz Romanız.
Evet. Selam.
Şuraya alalım.
Ne yapıyorsun? İyisin.
Bu karıyla hiç fotoğrafım yok. Böyle bir çeksene beni. Ha?
Dönüşte çekeyim. Şimdi video alıyorum. Video çekimi yapıyorum. Dönüşte alayım. Olsun, görüntüyü alacağım zaten. Evet, burada. Merhabalar. Evet. Kağıt toplayıcı.
Gitme abi. Orada köpekler saldırıyor.
Kağıt toplayıcılarının yeri. Burada naylon.
Bunlar bunlar abi.
Evet, yine çöp.
Bunlar Kürt.
Sen nesin?
Yabancı.
Onlar Kürt, sen Roman mısın?
Evet. Orada köpekler var abi saldırıyor.
Evet, Hacı İshak Mahallesi'nin Romanlarının oturduğu bölge. Maalesef. Kolay gelsin, selam.
Hayır mı?